Başkan yayın yapacaksın ama balık yok.
Yapacak bir şey yok. 10 kere geliyoruz, bir kere oluyor.
Geçenlerde vardı abi. Adamlar var ya, balığa balık demediler yani.
Geçen pazar yaptı ya. Buradaydım ben de.
Oo. 15 tane, 20 tane yakalayan vardı.
Ne kadar ikisi?
İkisi
Ne kadar?
10 lira abi. Memnunum abi şu an için.
Şöyle öyle mi?
Şansına küs simitçiyi bekliyor.
Hadi hayırlı işler.
Yok, ikinci el aldım abi.
Heh, indi.
Gelenin orada adamlar iyi uğraşıyor. Ha, istavrit atıyor onlara yani.
Sen bu tarafa geç istersen. Çek bu tarafa, benim arkamdan. Alacaksın şimdi.
Sen mi geldin?
Neyse tamam.
Kurtardı mı yoksa?
Bilmiyorum ama. Benim soluma düştüğü için dedim de neyse fark etmez artık.
Ben bekleyeyim o zaman.
Bekleme, dibe inerse jigin takılabilir.
He, o zaman çekeyim.
Ya bu tarafa bak, bu tarafa gel, arkasından gel.
Benim arkamdan geçersen daha şey olur. Heh.
Arkamdan gel, buradan topla. Heh. Tamam.
Aynen şimdi topla.
Böyle istediğin gibi şey yapabilirsin.
Yakında dibe pek indirme. Jig takılıyor. Geçen hafta ben çalıştım. Boşuna jigini kaybetme ya.
Sana balık yok. O tarafta tutuyorlar ya.
İstavrit atıyorlar orada ya.
Yok, adam şöyle bir şey, uzun bir şey tutmuşlar.
Zargana atıyorlar. Daha gelir.
Yani katlayı.
Sana güzel geliyor aslında ama.
Tam göremedim. Neyse dur bir dahaki çekişine bakarım. Ya balık aldı zaten dün diğer gün. O akıntının içinde sen çekiyordun ya, yoğun akıntı vardı.
Evet.
O hızlı sarıma uygun olduğu anda tamam abi, süper. Harika. Ama işte takılma riski olduğu için çok şey, palamutta yok öyle bir risk. İstediğin kadar pahalı kullan da mesela ben bu şeyleri falan da Seahorse'ları falan da kullanmıyorum.
Ya Beylerbeyi'nde biliyorum ben Mera'yı mesela orada takmam da. Ama şurada takılır. Ya Üsküdar'da takarım yani.
Şu ilk burada başlayacak balık. Orada mesela çok takılıyor. Sinir ediyor. İnsanlar avı bırakıp giden ben biliyor.
Evet.
Ben de alacağım. Son şeyi de içeyim. Sonra tepsiye götüreyim.
Atıyorum.
Aha.
Ben de senin sağında şu an sol taraf beni şey yaptı. Alırlar ha şimdi şansa bak.
Balık gelip sana vurdu. Başka derdi yok.
Bizim Karagöz'ün yer var ya Gülpınar'da.
Hı hı.
Orada 40-45 santimlik lüferler çıkıyor.
Hop aldı.
Aldı mı?
Birisi üstüme atmadıysa. Birisi üstüme attı herhalde.
Değil mi?
Ha yok, aldı.
Aldı mı?
Balık.
Balık mı? Balık yok. Çeken yok.
Balık balık. Evet basıyor. Evet.
İyi, güzel balık. Helal lan.
Kaldır kaldır.
Getir bana. Dur abi bana getir.
Hoppa. Yaptı gene be River. <laughs>
Çok iyi, çok iyi, bravo.
Atacaktım da terste kaldım dedim.
Ha? Dur ben de atıyorum şimdi. Nerede? Tamam aldın. Yakında mı aldın? Nereden aldın?
Biraz açık kaldı ya.
Değil mi? İyi, süper balık.
Daha indirmemiştim yani.
Bunun daha büyüğü oluyor mu?
Nasıl?
Bunun daha büyüğü oluyor mu?
Ne oluyor mu?
Ama bunun daha büyüğü var mı?
Oluyor oluyor. Yani şu an denk gelebilir yani daha büyüğü.
Vallahi artık bir tane geldiyse bundan sonra gelir. Dişlerine bakabilir miyim? Yani bu kadar güçlü bir diş değil.
Ha.
Çok iyi vallahi, helal olsun. Şu seyrek günde. Bak heyecanlandı millet.
Ne, çıkmasına imkan yokmuş zaten.
Yok yok, çek çıkar o. Mümkün değil, çıkmaz.
Nasıl kan alıyorum?
<laughs> Tabii tabii.
Fotoğrafını çekebilir miyim abi?
Heh, şöyle daha kanlı oldu ama.
Kan gözüksün.
Tamam hadi.
Abi ver ben de göndereyim, bizim fitnecilere de gelsinler. Eyvallah.
Şunu şey yapalım da.
Tamam abi, kolay gelsin.
Kan oldu her taraf. Eyvallah, sağ olasın.
Koy sen şeyi, balığı koy benim kovaya.
Nerede?
Koy koy.
Ya kan olmasın diye dedim ya.
Ya bir şey olmaz, koy ya. Şuraya koy.
İlk atış mı?
Üçüncü atışım.
Üçüncü atış. O zaman çalışacağız abi, yapacak bir şey yok. Balık tek tük de olsa geçiyor demek.
Palamut geldi mi?
Geldi geldi. Ha.
Bir görebilir miyim abi ya? Şansı güzel. Bizim arkadaşlar. Oo maşallah. Vay. Rast gelsin abi.
Eyvallah, sağ ol. Evet, atışa devam. Evet, üçüncü atışta aldık. Balığı titretiyor.
Hala bu ümit var orada.
Kerem aldı.
Aldı mı?
Hı hı.
Abi sizin o sahte balığın rengi ne?
Kardeş şova başlamışsın
Abi sahte balık.
He? He.
Rengi ne?
Açıktan alıyor valla. He?
Sabah 7'den beri atıyoruz, bir tane gelmedi ya.
Şimdi geldim ben de daha.
Şey abi rengi ne o sahte balığın?
Heh. Görürsün şimdi. Dur çekeyim bir, nefes nefese kaldım kardeşim. Pembe kafası.
Ya kaçıncı da geliyor abi?
Vallahi sayarız şimdi, dur.
Oo.
Bu büyük herhalde çok yordu.
Allah helal olsun.
Çekil çekil. Çekil hocam. Ama var mı zarar ziyan? He? Oğlum çıkar. Geberdim zaten. Evet. <laughs> 5-5'e ikinci. Şöyle çekeyim ben de.
Çok açıktan geliyor o zaman balık.
Çok açıkta.
Bu bayağı iyi ya bu.
Ay. Uzakta. Hop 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 hop.
İkinci kalamayı falan vermedin mi?
Yok yok direkt.
Vallahi helal olsun.
Açık at açık. Vallahi bir 90-100 metre indirdim.
Yok benim şu an o kadar mümkün değil.
Çekene kadar çok açık bindi.
Bütün takımını ama.
Ağzını açmıyor be. Heh. Tamam.
Açıkta balık değil mi?
Çok açıkta ya. Yani 100 metre atıyorum. Yani yaklaşık 20 metre çekiyorumdur. Öyle biniyor. İkinci peş peşe ikinci bindi.
Evet, az önce geldi mi?
Zaten çok balık yok her türlü sen al.
Vay vay.
Enteresan.
Evet.
3 gündür sıfır çekiyordum. Şimdi <laughs> dördüncü atış ikinci. <laughs> Tabii canım.
Şans.
Kısmet işte böyle bir şey yani.